Diğer geldik geometrik seriye. Geometrik seri, geometrik dizinin elemanlarının sonsuz toplamıdır. Sn dediğimiz n tane, ilk n tane teriminin toplamından şimdi n sonsuza gidecek. Sonsuz tane terimin toplamı diyeceğiz. Bu şekilde yazılan birden başlayıp sonsuza kadar giden A1, A2, A3 vesaire AN bu sonsuz toplamına geometrik seri diyeceğiz. AN geometrik dizi olmak kaydıyla. Geometrik seri. Eğer AN aritmetik dizi olsaydı bu aritmetik seriye gidecekti. O bizim şu an konumuz değil. Biz geometrik seriyle uğraşacağız. Bu geometrik serinin toplamı şöyle ifade edilirdi. Az önce de şu kırmızıyla yazmış olduğumuz ilk n tane terimin toplamını böyle yazıyordum. Burada önemli olan n'i sonsuza gönderdiğimde S'nin alacağı değer R'ye bağlıdır. Eğer R'miz mutlak değerce birden küçükse, birden küçük olan bir sayının n'inci kuvveti sıfıra gider. Birden küçük olan bir R'nin n'inci kuvveti sıfıra gider. 1 bölü R eksi 1, 1 bölü 1 eksi R kalır. Başta da 1 var. Yani bizim sonsuz toplamımız A1 bölü 1 eksi R olacak. Sonsuz toplamımız A1 bölü 1 eksi R olacak. Eğer bizim R'miz 1 veya 1'den büyükse artı eksi sonsuza gidecek bu toplam. Sonsuz toplamını bulalım. Gerçekten bunun birinci terimi S sonsuzu buluyorum. Birinci terimi belli. İkinci terimi belli. Sonra bu bunun karesiymiş. Sonra bunun kübüymüş. Belli yani. Ortak çarpanımız sonsuz toplamı birinci terim bölü 1 eksi R. Gerçekten R'miz birden küçükse bunu yazmaya hakkım var. R çarpanımız kimmiş? 1'den 1 bölü 2'ye 1 bölü 2 ile çarpılmış. 1 bölü 2'den 1 bölü 4'e gene 1 bölü 2 ile çarpılmış. Birinci terimimiz neymiş burada? 1 bölü. Ortak çarpanımız neymiş? 1 bölü 2 yazdım. 1 bölü 1 bölü 2 at taklayı cevap 2 olarak bulunacak. Bir başka soru. Sayısının eşitini bulalım. Ben şunu x 3 üzeri 1 yazamaz mıyım? Şunu ise 3 üzeri 1 bölü 2 yazarım. Şunu ise 3 üzeri 1 bölü 4, 3 üzeri 1 bölü 8 diye yazarsam 3'ün üstünde topluyormuşum bunları ben. 3'ün üstünde topluyormuşum. Topladım. Şöyle devam ediyor. Gene yukarıda bir seri var mı? Var. 3 üzeri 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'nin karesi artı 1 bölü 2'nin kübü artı diye devam ediyor. Yani yukarıdaki serimizin birinci terimi 1'miş. Çarpanı da 1 bölü 2'ymiş bir önceki soruda olduğu gibi. O zaman ben bu toplamı şuraya yazsam 3 üzeri birinci terim bölü 1 eksi r. 3 üzeri 3 üzeri 3 üzeri birinci terim bölü 1 eksi r. Yani x 3 üzeri 1 bölü 1 bölü 2 3 üzeri 2'den bu serinin toplamı nereye gidiyor? Bu sonsuz toplam nereye yaklaşıyor? 9'a doğru gidiyor toplamı. Daha doğru olan tabir toplamı 9'a yaklaşıyor. 9'a.
Bir başka soru. Toplamını bulalım. Böyle bir soru karşımıza geldiği zaman biz şu sıfırdan sonsuza kadar 2 üzeri n bölü 4 üzeri n artı 3 çarpı 3 üzeri n bölü 4 üzeri n yazsak. Birinci hareketim. İkinci hareketim n eşittir sıfırdan sonsuza. Şurada 2'yi 4'e bölsem 1 bölü 2 üzeri n artı sonra toplam sembolü n eşittir sıfırdan sonsuza. Şu 3 çarpanını başa atabilirim. Şurada 3 bölü 4 üzeri n var. Yani şöyle iki tane ayrı geometrik seri var aslında. Şu birincisi. Şu 3 çarpanıyla şu da ikincisi. Şimdi ben bunu açtığım zaman n yerine kaç vereceğim ilk önce? 0. 1 bölü 2'nin 0. kuvveti. 1 bölü 2'nin kendisi. 1 bölü 2'nin karesi diye sonsuza gidelim. Tamam. Şunu açtığım zaman şurası yanlış oldu. Şu 0 olacak. Şu 0 olacak. Şimdi düzeldik. Şöyle bir silelim. Şurayı adam akıllı yazalım. N eşittir 0'dan. Tamam. Ben şimdi n yerine 0 verdiğim zaman 3 bölü 4'ün 0. kuvveti, 3 bölü 4'ün 0. kuvveti 1, 3 bölü 4'ün kendisi, 3 bölü 4'ün karesi diye gidecek mi? Tamam. Bunları neye yaptım? Şu serimizin birinci terimi 1, ortak çarpanı 1 bölü 2. Şu serimizin birinci terimi 1, ortak çarpanı 3 bölü 4 müş. Onu da buraya alayım artık. Ters adamız ya. Birinci terim 1 bölü ortak çarpan 1 eksi ortak çarpan 3 çarpanı var. 3. Birinci terimi 1 bölü 1 eksi ortak çarpan. 1 eksi ortak çarpan 3 bölü 4 diye bunları ezberlememiz lazım. Şurası 1 bölü 2. 1 bölü 2'yi ters çevir 2. Şurası 1 bölü 4. 1 bölü 4'ü ters çevir 4. 3 ile de çarp 12. Cevap 14 olarak bulunacak bu geometrik serinin toplamı. Bir tane daha. Doymadık. Bir tane daha. Ben bu toplamı bulacağım. Tersten yazılmış. Eksi sonsuzdan artarak nereye gidecek? Sıfıra. Ben şimdi 0 yazsam 3 bölü 2 üzeri n'e. Bu soruda bir yanlışlık olmuş herhalde. Ben burada bir tahsil yapayım. Şurası n olacak. Şurası n olacak ki soruyu çözebileyim. Düzelttim şimdi. N'ler eksi sonsuzdan sıfıra kadar 0 yazacağım. 3 bölü 2'nin 0. kuvveti. Sonra sıfırdan bu tarafa doğru gelince 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 10'a gidiyor. Şurada eksi 1 var, eksi 2 var, böyle gidiyor. Eksi 1 yazsam 3 bölü 2'nin eksi 1. kuvveti. 3 bölü 2'nin eksi 2. kuvveti. Eksi 2. kuvveti. Sonra eksi 3. kuvveti. Yani ters çevir kübünü al, ters çevir kübünü al diye eksi sonsuza kadar gidecek mi? Bir daha söylüyorum. 0 verdim, n yerine 1 çıktı. Eksi 1 verdim. 3 bölü 2'nin eksi 1. kuvveti ters çevir. Eksi 2 verdim. Ters çevir karesini al. Ters çevir karesini al. Böyle bir geometrik seri çıktı karşıma. Bunun birinci terimi kaçmış? 1. Ortak çarpanı belli. 2 bölü 3'te çarparak mı devam ediyorlar? Evet. A1 bölü 1 eksi çarpan A1 bölü 1 eksi çarpan, A1 bölü 1 eksi çarpan yazdım 1 bölü 3. Yani bu toplamımız kaçmış? 3'müş. Bu serinin toplamı 3 olacakmış. Şimdi geldik son fasıla. Geometrik serinin toplamı ile ilgili problem soruları gelebilir. İşte 64 metre yükseklikten bırakılan bir top her defasında düştüğü yüksekliğin 3 bölü 4'ü kadar zıplayacak. Duruncaya kadar düşey olarak aldığı yol nedir? O top oradan savurduk gitti, düştü, zıpladı, düştü, zıpladı, düştü. Böyle bir yani yatışana kadar, durana kadar bir hareket yapacak. Bu hareket esnasında ilk önce bir 64 metre indik. Düşey olarak bir 64 metre indik. Devam ediyorum. Onun 3 bölü 4'ü kadar çıktık. Bir daha indik. Burada yalnız bir çıktım bir indim. Bunu 2 ile çarpacağım toplarken. Çünkü bir çıkma var. 64'ün 3 bölü 4'ü kadar. Bir de inme var aynı şey. Devam ettik. Yine onun 3 bölü 4'ü kadar. Son yüksekliğimizin bir daha 3 bölü 4'ü. Gene çıktık indik. Böyle devam edince gerçekten bir geometrik seri toplamına gider. Ben bu geometrik serinin toplamını yazıyorum şimdi. İlk önce ne kadar yol aldım? 64. Sonra ne kadar aldım? 64'ün 3 bölü 4'ü. Ama bir çıktım bir indim. 2 tane 64'ün 3 bölü 4'ü artı. Yine bunun 3 bölü 4'ünün bir daha 3 bölü 4'ü. 2 tane ama bir çıktım bir indim. 3 bölü 4'ün karesi. Demek ki bir sonraki aşama şu. Böyle devam edecek bizim bu sonsuz toplamamız. Ben şimdi şunu arıyorum. Eşittir diyeyim. Şu 64'ü dışarıda tutayım. Sen orada dur. Şurada 2 çarpı 64. Yani 2 çarpı 64, 2 çarpı 64, 2 çarpı 64 var mı? 2 kere 64 de 128'i dışarıya aldım. Açtım. Şurada 3 bölü 4 kalır. 3 bölü 4'ün karesi kalır. 3 bölü 4'ün kübü kalır. 3 bölü 4. 3 bölü 4'ün karesi. 3 bölü 4'ün kübü diye devam eden bir geometrik seriye nihayet ulaştım. Şu 64'e dokunmamıştım. O duruyordu. 128 de duruyor. Çarpı. Şimdi ben şu toplamı ifade ediyorum. Şu toplam bir geometrik seridir. Bu geometrik serinin birinci terimi 3 bölü 4'tür. 3 bölü 4'tür birinci terimi. Buradan buraya 3 bölü 4 ile çarparak gelmişim. Buradan da buraya 3 bölü 4 ile çarparak gelmişim. Birinci terimi buraya yazıyordum. Ortak çarpanı da 1 eksi ortak çarpan yazıyordum. O da 3 bölü 4. Yani devam ediyorum. Ha gayret bitiyor. 64 artı 128 çarpı 3 bölü 4 bölü 1 bölü 4 yapar bu. 1'den 3 bölü 4'ü çıkarsam. Şunlar gider. Yani 64 artı 128 çarpı 3. 128 çarpı 3. Tamam. Ben bunu toplayabilirim. 3 kere 128. 390'dan 6 eksik. 384 yapar. 384'e 64 eklesem. 38'e 6 eklesem. 440. 448 metre yol alacaktır bu top. Düşey olarak alacağı yol budur. Yanlış yapmadık umarım. Cevabımız bu olacak. 360, 24'te 384, 388, 60 koyduk. Doğru.
Şimdi aynı soru tipimiz, yani problemlere uygulanmış hali bir de şurada karşımıza geliyor. Gerçekten bu bir örnek aslında. Kenar uzunluğu 4 birim olan karenin kenarlarının orta noktaları birleştirilerek yeni bir kare oluşturuluyor. Aynı işlem bu kareye de uygulanıp daha küçük bir kare daha oluşturuluyor. Bu işlem içte küçük kareler oluşturularak sonsuza kadar devam ediyor. Oluşan karelerin çevre uzunlukları toplamı. Yani şu kırmızıyla çizdiğim bir kare, yeşille çizdiğim bir başka kare, maviyle çizdiğim bir başka kare, bilmiyorum gözüküyor mu renkler, kahverengiyle çizdiğim bir başka kare diye devam ediyor. Gerçekten ben ilk önce 4 birimlik bir tane kare aldım. Çizdim. O 4 birimi 2'ye 2'ye bölsem 2 kök 2. 2 2 olduğundan burası da 2 kök 2, burası da 2 kök 2. İçeride bir kare oluştu. Bir kenarı 2 kök 2. Bir kare daha oluşacak. 2 kök 2'nin kök 2'si, kök 2'si, kök 2'si diye böldüm. 2 birim olacak. İşte bir tane daha oluştu. İlk önceki çevremiz kaçtı? En büyük kırmızıyla yapmış olduğumun çevresi 4 kere 4 16. Sonra 2 kök 2'nin 4 katı 8 kök 2. Sonra 2'nin 4 katı 8 diye gidecek. Ne diyorsun kardeşim sen? Şu kırmızıyla çizdiğim 4, 4, 4, 4, 16, bunu izah ediyorum. Yeşille çizdiğimiz şurası 2 kök 2. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. 4 kök 2, bunu ifade ediyorum. Sonra şurası 2, 2, 2, 2, 4 kere 2 8, bunu ifade ediyorum. Bu çevreleri toplayacakmışım ben. Topluyorum. 16. Bunu arıyorum. 8 kök 2. 8. Böyle gidecek. Ben bunun ortak çarpanını şöyle bulabilirim. <clears throat> Ardışık iki terim, ilk ikisi yeterdi bana. Birinci terim 16. İkinci terim 8 kök 2. Bunlar bana yeterdi kardeşim. Ben ortak çarpan olan A2 bölü A1'den olayı bitirirdim. Ne yapacağım? 8 kök 2'yi 16'ya böleceğim. Şunlar gidecek. Kök 2 bölü 2'dir bunun ortak çarpanı. Kök 2 bölü 2. O zaman bu toplam birinci terim bölü 1 eksi çarpandı. Birinci terimi 16 idi onun başta. Şu 16 biraz hormonlu oldu. 16 bölü ortak çarpanını da kök 2 bölü 2 buldum. 1 eksi kök 2 bölü 2. Veya kök 2 bölü 2'yi istiyorsam 1 eksi kök 2'yi yazamadım ben. Bu olacak. Yani ya kök 2 bölü 2 yazmışım ha 1 bölü kök 2. Payda eşitleyip düzenlersem 16 kök 2 bölü kök 2 eksi 1'dir. 16 kök 2 bölü 16 kök 2 bölü 16 kök 2 bölü kök 2 eksi 1 şeklindedir. Bu çevre uzunluklarının toplamı. Bu da kök 2 artı 1 ile çarpılıp genişletilip devam eder. Onu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Biz meselenin aslını faslını söylemeye çalıştık. Şimdi iki örnekle bitiriyoruz. Şekildeki karede boyama işlemi sonsuza kadar devam edilmiş kardeşim. Kaçta kaçı boyanmamıştır?
Ben bu karenin bir kenarını şurayı 1 alayım. Şunu da 1 alayım. Yani büyük karemi 2 birim aldım. Şu 1. Sonra onun yarısı 1 bölü 2. 1 bölü 2. Sonra onun da yarısı 1 bölü 4. 1 bölü 4. Tamam. Tamam. İlk önce boyamış olduğum şu alan 1 çarpı 1. Artı. Şu alana A dedim. Sonra B'yi, sonra C'yi, sonra D'yi böyle gidecek sonsuza kadar. B alanı 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi çarptım. Artı. C alanı 1 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü çarptım. Bana ilk ikisi yeter. Üçüncü olan 1 bölü 4'e gerek yoktu. Bunu bulacağım. Hemen şu 1 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 16 artı böyle gidiyor. Ha, taralı alanlar toplamı bu. <coughs> Özür. Birinci terim bölü 1 eksi ortak çarpan. Birinci terimi kaçmış? 1. Çarpanı kaçmış? Buradan buraya 1 bölü 4 ile çarpılmış. 1 bölü 4'ü bir daha 1 bölü 4 ile çarpmışım. Gerçekten çarpanımız da 1 bölü 4. Demek ki 1 bölü 3 bölü 4 taralı alanların bize karşılığı 4 bölü 3 birim kare. Şimdi taranmış alanların toplamını 4 bölü 3 birim kare buldum. Benim bütün alanım 2 kere 2 4 müydü? Tamamı 4. 4'ten 4 bölü 3'ü çıkarsam bütün alanımız 4 birim kare. 2 kere 2 o büyük kare. Boyanmış kısım 4 bölü 3. Demek ki boyanmamış kısım 8 bölü 3. Ha, ben alanımızın yani gördüğümüz gibi 4 bölü 3'e 8 bölü 3. 3 parça alan koysam yani 4 bölü 3'e A desem, 4 bölü 3'e A desem oradaki A'la karışmasın şöyle diyeyim. 4 bölü 3'e S desem 8 bölü 3 2S. Tamamını kaç S almışım ben bunun toplamını? 3S. 3S. 3S'nin biri boyanmış, ikisi boyanmamış. Yani 3'te 1 boyanmış, 3'te 2 boyanmamış. Demek ki burada da böyle bir cambazlık yapmak gerekiyor. Cevap C seçeneği oluyor. Ve son soruya geldik. Yarıçapı 8 birim olan dairenin içine her birinin yarıçapı bir öncekinin yarısı olacak şekilde sonsuz çoklukta daireler çiziyor. Böyle bir daire çiziyormuşum. Sonra bir tane daha çiziyorum. Sonra bir tane daha. Ama hep yarısı olacak. Yani şimdi bu 8'di ya. 8'in 4'ü burada, 4'ü burada. O 4'ün ikisi burada, ikisi burada. Hep yarı yarıya alacağım. Yani ilk önce birincisinin yarıçapı 8, diğerinin yarıçapı 4, diğerinin 2, diğerinin 1, diğerinin 1 bölü 2 diye gidecek. Birinci durum, ikinci durum, üçüncü, dördüncü, beşinci sonsuz durum diye devam edecek. Çizilen dairelerin alanlarını hemen toplayıvereyim ben. Pi r karedir alanımız. Pi r kare. Şunun alanı. Şunun. Yarıçapı 4 birim olsa pi r kare. Yarıçapı 2 birim olsa pi r kare diye gidecek. Aradığım hikaye bu. Ben bunu pi parantezine alsam 64, 16, 4, Sonsuza gidiyor. Ben bunu pi parantezine alsam çarpı. Şurada bir geometrik seri var. Burada bir geometrik seri var. Birinci terim 64. 64 bölü. Ortak çarpanı 64'ten 16'ya 1 bölü 4 ile çarparak 4'te 1'ini almış yani. Gene 4'te 1'ini almış, 16'nın 4'ü düşmüş. Yani 1 bölü 4. 1 eksi ortak çarpan. O zaman pi çarpı 64 bölü burası 3 bölü 4. 3 bölü 4. Takla atıp çarpacağım. 4 kere 64. 4 kere 64. 256. Pi bölü 3 olacak cevabımız. A seçeneği bulunacak.